Sevgili dostlar merhabalar, hoş geldiniz hepiniz yeni programımıza. Umarım sesle alakalı falan bir problem yoktur. Hızlı bir program yapacağız. Tabii inanılmaz bir cuma günü fikstürü olduğu için karşınıza cuma günü bülteniyle e, çıkma kararı verdik. Çünkü çok fazla yorum da geldi. Atilla Bey, bunları yorumlar mısınız Atilla abi? Cuma günü programı olacak mı? Cuma günü programı olacak mı? Cuma günü programı olacaktı. Normalde olmuyor. Katıl butonunda içerikler üretmeye çalışıyoruz. Sermayelik kombinlerle yine yüzde bir en fazla kombinlerle ilerlemeye çalışıyoruz Cuma günleri. Ama e, dediğiniz gibi gerçekten önemli bir fikstür olduğundan dolayı naçizane fikirlerimle yine çok yüksek oranlarla riske girerek, oldukça fazla riske girerek kazanmaya çalışacağız. Yine programın başında hatırlatalım. Yeni gelen abonelerimiz çok fazla var. yüz on dört bin olmak üzereyiz. Çok teşekkür ediyorum sizlere bu konuda ve önceki programlarımızda da konuştuğum birçok arkadaşım var. Yine yorumlarda onlara ayrıca teşekkür ediyorum. Naçizane e, güzel yorumlar göndermişler. Ben de teşekkürlerimi ilettim kendilerine. E, estağfurullah diyelim tekrardan, çok teşekkür ediyorum. Ben elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Gelmeme ihtimali bugün, yani cuma günü çok daha fazla, inanılmaz fazla riske giriyorum. O yüzden yine dört bölü bir şeklinde mutlaka devam edelim. Tabii salı çarşambayı konuşmayacağız. Salı günü mükemmel gidiyor biliyorsunuz. Bir kupa maçı vardı. Onun öyle olabilme ihtimali zaten vardı. Bundan bahsettik ama diğer iki karşılaşmamız tam beklediğimiz şekilde, hatta neredeyse Leicester son saniyede iki ikiyi de getiriyordu. E, bizlere o penaltı verilseydi VAR'a gidildi, bakıldı, bayağı bir bakıldı. Hakem takdiriyle iki ikilik skorumuz gelmedi ucundan ama oradaki ana tercihimiz yine kazanmıştı. Diğer maçta Brighton maçını da yine e, önemli şekilde siz değerli dostlarıma aktardığımı düşünüyorum. Oradaki kaygılarımdan, skor bareminden ve e, Brighton'ın zaten üstün oynayacağından kornerine kadar yine detaylı şekilde aktardık ve güzel kazandığımızı düşünüyoruz. Çarşambaya bakacağız. Cuma günü dediğim gibi zorlu bir fikstür var. Güzel bir fikstür var ama o yüzden karşınızdayız. Bunları değerlendireceğiz. İyi beğenilerinizi bekliyorum sevgili dostlar. Yani iki bin diyoruz, iki bin iki yüz diyoruz. bin dört yüzde kalıyor. Diğer programımız da yine bin dört yüz, herhalde bin beş yüz bin altı yüzde kalacak. Biraz daha fazla beğenilerinizi gösterirseniz, çünkü çok kalabalık bir kitle izliyor. En az on üç on dört bin izleniyor programlarımız. Bunları e, biraz daha bizlere destek verebilmek amacıyla arttırabilirseniz, beğeniye basarsanız hemen şu anda çok memnun oluruz efendim. Eleştirileriniz varsa tabii ki yorumlar kısmına eleştirilerinizi de yazabilirsiniz. Selamlar, chat'i görüyorum. Çok teşekkür ederim. Arda Özeren, Mustafa, Mustafa Özen, Anıl Şimşir, Serdar Arslan, Berk Kaya, çok teşekkür ediyorum sizlere de. Diğer ismini sayamadığım tüm dostlarıma da sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum. Ve başlayalım efendim isterseniz, çok fazla sizleri tutmadan katıl butonuyla aramıza gelmek isteyenler mail adresimizden bizlere ulaşabilir veya videonun altındaki katıl butonuna basarak aramıza isterlerse katılabilirler. Oradaki performanslarımızı, dün geceki N B A performansını yine değerli dostlarım paylaştılar ve Premium'daki tek idealleştirilmiş kombini de yine paylaştılar ve e-spor'da da yine Mustafa'nın Cloudzone Biliyorsunuzdur birçoğunuz. E, Cloudson'un yapmış olduğu performanslar var. Yurt dışı üyelerimize. Bunlar özel. E, bunlardan hep bahsediyoruz zaten. Siz sevgili dostlarımıza. İzzet Bey hoş geldiniz. Teşekkürler. Haydar, Harda, e, Haydar Çakır, özür dilerim. Berdi Bey, Hakan Ömer, sevgiler saygılar. Başlayalım. Sonradan izleyenler kızıyorlar sonra. Millwall Luton Town'la oynayacak. Şimdi sevgili dostlar ya da Luton, Luton diyelim. Luton, Luton. Londra derbisi zor bir karşılaşma. Saat on dörtte oynanacak. Saatlerini yazmadım ama söyleyeceğim saatlerini. Ve size bir sorumuz da var. Bora, onu verir misin ekrana? Exclusive ya da Deluxe hediyemiz vardı. Evet, Konya Antalya maçının analiziyle skorunu yazana üç kişiye ekskluzif hediyemiz olacak. Kurayla birlikte yorumlar kısmına yorumlarınızı bekliyoruz. Diğer maçlar hakkında yorumlarınız varsa onları mutlaka yorumlar kısmında görmek isterim. Dönmeye çalışıyorum. Hepsini cevaplıyorum, görüyorsunuzdur. Gece oturuyorum bir saatte artık yorumlara bakarak mesai harcıyorum. Bunları belirtelim. Son dönemde inanılmaz enerjik bir şekilde devam ediyoruz biliyorsunuz ve başarılı bir şekilde umarım aynı seviyede devam ederiz. Yeni bir rekor gelirse mutlu eder bizi ama gelmezse de cuma günü sermayelik değerlendirmeler yapmakta fayda var. dört bin, beş bin, bin falan değil. Düşük olarak devam edeceğiz. Şimdi Londra derbisi efendim. Millwall Luton maçı. Tabii ben Millwall'un skorlarını çok fazla yakalayan ve sizlere çok güzel oranlarıyla birlikte sunduğum karşılaşmalarda e, gelen sonuçlar da çok güzeldi. Bir mücadelesinde yanıldık. Dört tane mücadelesinin üçünde skoruna kadar tahmin edebilmiştik Millwall'u, hatırlayın. Ve oradan çıkarmış olduğumuz tercihler çok çok önemliydi bizler için. Şimdi e, Mitchell denen bir oyuncuları var, oynamıyor orta sahada. Bununla ilgili bir problem yok ve Millwall'un ne oynadığını anlattığım için tekrar tekrar detaya inmeyeceğim. Bunu söyleyeyim. Hani Millwall'un hangi dizilişle, hangi sistemle falan çok anlattım çünkü yeni gelen abonelerimiz yani dümdüz geçti diyebilirler ama öyle değil. Ben bunların hepsini de, de teker teker anlattım arkadaşlarıma. Bir daha değerlendirme yapmak istemiyorum üstüne. Zaman kaybı çünkü. Bu zaman kaybını yapmamak adına Millwall'un sadece şunu iyi oynadığını söyleyeceğim. Londra'da Londra'da Millwall'u yenebilecek olan takım Championship'te sadece ama sadece iki tane sevgili dostlar. Belki Burnley yenebilir. Belki Middlesbrough işte benim takımlarımdan bir tanesi. Belki o yenebilir, ters gelebilir. Yenildiği takımlar var mı? Var. Geçen deplasmanda ne yaptı West Bromwich karşısında? Olması gerekeni yaptı bence. O tarzda bir oyunla birlikte mücadeleyi geçmişti. Şimdi burada tabii playoff durumu da var biliyorsunuz. Berabere kalmaları durumunda iki takımı da çok üzecek bir e, sonucun çıkacağı gözükmüyor aslında. Ama aşağıdan gelen bir Blackburn ve Norwich tehlikesi var. Bunun da farkında Millwall. Ona göre bir oyun oynayacak mutlaka. Tabii bu karşılaşmada öne çıkan detaylar var. Karşılaşma içerisinde olabilecek e, teknik senaryolar çerçevesinde detaylar var. Onlardan da bahsedelim. Mesela Millwall'un ilk yarılarda inanılmaz iyi bir başlangıç yaptığını biliyoruz ama rakibine göre değerlendirme altına alacak olursak karşılaşmayı Rakibinde önemli bir durum söz konusu. Çünkü Luton'un üstüne işte Millwall'un iç sahada oynamış olduğu oyunu düşündüğümüzde çok tempolu oynuyorlar. İlk yarı, özellikle ikinci yarı daha fazla maçın içinde kalıyorlar ve ikinci yarılarda bize çok fazla kazandıran bir takım aslında. İlk yarılarda bulamayabiliyorlar. Tempolu bir başlangıç oluyor ama genel Championship prensipleri çerçevesinde ilk yarılarda bazen bir gol bazen hiç gol görmüyoruz. İkinci yarılarda açılan bir mücadele görüyoruz. O yüzden yine ikinci yarıda fazla gol olabilir bu mücadelede, ekstra bir yorum olarak aktarıyorum. Bununla ilgili Spor Toto programımızda şunu söylemiştim. Lazio maçında Monza'yı anlatırken Lazio'nun ilk yarılardaki clean sheet olayından, yani kaleyi gole kapatması kaynaklı yapmış olduğum bir yorumdan kombin yapan var. Ben söylemedim ama dedim ki ilk yarı belki Monza gol bulamayabilir burada. Lazio'nun oynamış olduğu oyundan dolayı. Monza ilk yarı ev sıfır buçuk altı oynamış bir arkadaşım ve göndermiş. Bu analizlerden de bir şeyler çıkarabilirsiniz. Yani ikinci yarı gol fazla olabilir bu karşılaşmada ve saat on dört otuz maçı olduğu için güzel bir karşılaşmada bekliyorum açıkçası ben. Zor oluyor bu maçlar. on dört otuz maçları elbette zor oluyor ama karşılaşmanın Millwall tarafından domine edileceğini ama Luton'un da yine karşılık vereceğini Millwall'a karşı düşünüyorum ve maçın doğrudan bir birlik skorla sona ermesini bekliyorum. Sanıyorum beş civarında da yine bir bir birlik skor oranı vardı. Buna da bir değerlendirme yapacağız ve maç sonu sıfır tercihimiz iki altmış sekiz olacak. Aslında Millwall kazanır ya da Luton çok riske girmez, Luton kapatabilir diye de düşünebilirsiniz. sıfır sıfır da olabilir tabii ki de düşünebilirsiniz ama sanki ben bu maçın bir birlik bantta tamamıyla maç sonunda sona ereceğini düşünüyorum. Böyle bir senaryo geçiyor aklımdan. Ee, Luton'dan dolayı. Belki biraz daha zayıf bir takım olsaydı Millwall'un handikap sıfır ile birlikte iki birlik skorunu önerebilirdim ama burada çok fazla riske de girmek istemiyorum. Zaten yüksek bir oran söylüyorum. iki altmış sekizden tek değerlendirmem var bu mücadelede. Maç sonu sıfır, bir birlik skor burada oynayacağım tek tercih olacak sevgili dostlar ve dediğim gibi ikinci yarıda gollerin fazla gelebilme ihtimali de bir seksenlik orana sahip, isteyenler farklı yönde de değerlendirebilirler. Evet, geçelim diğer mücadeleye. E, Championship'te yine oynanacak. on yedide, evet, Bora hazırladı, hemen koydu. Teşekkür ederim saati. <clears throat> Buna da like gönderenler var çünkü. Biliyor ondan dolayı. Abi saatleri yazar mısınız diyen çok arkadaşım oluyor çünkü. Gerçi baksa görür ama doğru. E, saatlerin olması lazım ki herkes kendini ona göre değerlendirsin. on yedide Blackburn Rovers'la Norwich oynuyor. Şimdi Blackburn Rovers dediğimiz zaman akan sular duruyor. Bu sene inanılmaz iyi bir toparlanma. Geçen sene sizlere gençleştirme operasyonunu anlattığım Blackburn Rovers bu. Bunu iyi yaptılar, becerdiler, yatırımdan bir şeyler çıkardılar ve en sonunda playoff potasına gelen bir Blackburn Rovers var. Tabii Blackburn Rovers bildiğiniz gibi İngiliz kulüpleri arasında majörler dahil, işte eski Nottingham'ı falan da sayanlar Blackburn Rovers'ı da söyler. Çünkü İngiltere Premier Ligi'nde şampiyonluğu olan takımlardan bir tanesi. Çok önemli. Tugay Kerimoğlu'nun da formasını giydiği bir takımdı. Oralardan buralara gelmesi enteresan tabii ki oluyor, var yine. Dediğimiz gibi üç tane dört tane daha takım var. Bu kadar büyük, eskiden tarihiyle, maziyle Stoke var mesela falan.
Önemli takımlar Sheffield, Nottingham, bunlar önemli takımlar. Şimdi Blackburn Rovers'ın buraya kadar gelmesi ve buradan sonra devam edebilmesi için tabii ki de bu karşılaşmayı evinde e, Norwich'e karşı kazanması lazım. Norwich'te ne var? Norwich'te bir düşüş gördük değil mi? Son dönemde. Yani Championship başladığında doğrudan mı acaba bu takım işte Burnley ile beraber tekrardan Premier Lig'e çıkar mı diye konuşuyorduk. İşte Pukki'si ileride değil mi? Sar- Sargent'ı, bunlar çok önemli oyuncular ve sürekli istikrarlı olarak da oynuyorlar. Bir hücum takımı Norwich ama son karşılaşmalarına baktığımızda son iki mücadelede özellikle gol bulamadıklarını görüyoruz. Bu da burada işimize yarayacak. Hangi yönde işimize yarayacak? Bu karşılaşmada karşılıklı gol var tercihini kullanacağım. Bir kere Blackburn Rovers tarafından atılacak golde çok fazla tereddütüm yok benim. Yani Blackburn Rovers'ın özellikle oynamış olduğu oyun çerçevesinde ilk yarı çok baskılı başlıyor. Bilmeyenler için söyleyeyim. Gol pozisyonu bulabilme konusunda tüm maçlarında iç sahada söylüyorum özellikle. İlk yarılarda X G'si yüksek olan bir takım. Yani gol beklentisi yüksek olan bir takım. Ön tarafı çok iyi oynuyor. Norwich gibi bir takım da burada işte maçı da kazanması gerektiğini işin içine koyduğumuzda beraberlik yetmeyebilir çünkü artık az maç kaldı. Gerçi var maçlar da yetmeyebilir. Ona göre de bir oyun oynayacak mutlaka Norwich City. <clears throat> Şimdi Blackburn Rovers'ın ilk yarıda bile, bunu altını çizerek söyleyeyim. İlk yarıda bile Norwich kalesinde gol bulabilme ihtimali bana göre var. Çünkü Norwich açık oynuyor. Hücum oynuyor. Beklerini çıkartıyor. Kanat beklerini çıkartıyor daha doğrusu. Blackburn Rovers da her maçında hiç fark etmez, hiç fark etmeksizin baskılı başlıyor. Millwall'un iç sahada başladığı gibi. Onu da söyledim az önce. Norwich de çok baskılı başlıyor. Pardon, Blackburn Rovers da çok baskılı başlıyor. O yüzden bu karşılaşmada Blackburn Rovers maç genelinde zaten gol bulabilir. İkiye bile bulabilir. Ben gol bulabileceğini düşünüyorum, inanıyorum en azından. Ama Norwich'in golü gelir mi gelmez mi? Burada bir tereddüdüm var. O yöndeki riski siz değerli dostlarıma aktarmaya çalıştım. İlk yarıda bir Blackburn Rovers golü gelirse orana bakmadım, şaşırmam. En az iki oranı vardır ya da iki nokta yirmi oranı vardır diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Bakıyor şu anda Bora. Ama bu şekilde bir yorum yapıyorum bu karşılaşmada ve maçın karşılıklı gol varını ana tercihim olarak belirliyorum sevgili dostlar. Biraz olsun riskli kategoride. Çünkü burada Norwich gol bulamayabilir bu deplasmanda. iki sıfır beş mi oranı? Güzelmiş. İsterseniz onu da değerlendirebilirsiniz. Anlatacaklarım bunlar ki bu maçın bir bir olma olasılığı e, Millwall'un maçına göre biraz daha fazla. Yani Millwall'dan bir beraberlik bekliyoruz ama belki sıfır sıfırla da olabilir o. Bilemiyorum tabii onu. Orada karşılıklı gol var almadık çünkü doğrudan sıfır aldık. iki yetmiş oranıyla doğrudan sıfır aldık. Ama burada karşılıklı gol var alıyorum. Blackburn Rovers'tan dolayı, çünkü çok beğendiğim iç sahada özellikle ilk yarılarını çok fazla beğendiğim bir takım Blackburn Rovers'tan önemli bir performans bekliyorum. O boşlukları değerlendirebilecek Norwich oyuncuları da var. Umarım değerlendirirler. Karşılıklı gol varın oranı bir altmış. Bakın sunduğum oranlar iki yetmiş ve bir altmış şeklinde devam ediyor. Bu risklerle devam ediyoruz ve e, geçelim diğer mücadelemize. <clears throat> Dünya ahiret kazma diyeceğim demiyorum. E, dünya ahiret gol pozisyonuna giren ama e, bu pozisyonların işte sekiz tane gol pozisyonuna girip bir tanesini değerlendiren bir Inter ve İtalya Serie A'da deplasmanlarda oynamış olduğu karşılaşmaların ikinci yarılarında kalesinde en fazla gol pozisyonu veren altıncı takım. Şimdi Lautaro Martinez olduğu için ben Inter'in maçlarını yirmi dakika falan izliyorum. Yani rahatsızlığım var kendisiyle alakalı. Geçen gün de saçma sapan bir milli takımla maç yapıyorlar. Paylaştım Twitter'da. Aldı at diye boş kaleye verdiler. İşte Serdar Dursun'un pozisyonundan daha kolay. Serdar Dursun hani kaleci var kalede. Lautaro'nun pozisyonunda kaleci de yok. Bana atmış biri. Atilla abi baksana diye. E ben de dedim ki sevgili dostuma, takipçimize. Şaşıracağım bir şey mi bana atıyorsun bunu? Sen izle, ben sana söylüyorum zaten. Öyle böyle bir şey zaten bu oyuncu. Velhasıl e, gırgırı keselim. Lautaro hariç tabii. E, çok kötü bir futbolcu olduğunu düşünüyorum. Yani iyi futbolcu olarak tabii ki de Inter'e transfer oldu geldi falan, attıkları da önemliydi bundan iki sene önce Lautaro Martinez'in falan ama istikrar konusunda bir de golcülük biraz basiret gerektiriyor Bora. Aynen vurduğun zaman işte bazı oyuncular hakkında konuşuruz ya, adam e, ayıptır söylemesi totosuyla bile dönük olsa kaleye gol atar diye.
Şey, Lahmacun şey yaptı.
Kim?
Laham geçen Bayern maçında
Yo, ya o o ayrı.
Müller, Müller özür dilerim.
Müller. O ya onlar ayrı. İşte Sergen Yalçın falan, işte Alex de Souza koşardı gol mesela. Sadece koşması yeterdi oraya. Koşsa yetiyordu oraya, o bölgeye. İşte Mario Gomez'i var Beşiktaş'ta. Mario Jardel ya. Değil mi? Çok değişik bir oyuncu. Böyle çok yürü, yürürken bile nasıl yürüyor bu dersin falan ama top geldi mi gol olan oyuncular vardı. Böyle bir oyuncu değil. Daha çok savaşçı, support bir oyuncu olabilir. Doğru ama şimdi Inter tarafına baktığımızda Hakan'ın oynama ihtimali var. Oynamama. Skriniar'ın yine oynamama ihtimali var. Di Ambrosio, Ambrosio kart cezalısı sevgili dostlar. Salernitana tarafında bir eksik ve cezalı görmüyoruz. Zaten potansiyel sunulan bir indeks var burada. Yani oranlara baktığınızda. Diyorlar ki Inter iki gol atar bu maçta. Okey. Yani on altı tane pozisyona girecek. on bir tane girecek. Bir şey diyen yok. Ve ikinci yarılarda da az önce söylemiş olduğum önem ve e, detay çok önemli. E, daha doğrusu söylemiş olduğum e, o analiz çok önemli. İstatistikten yansıt, yansıyan analiz çok önemli. İkinci yarılarda bu ligin en çok pozisyon veren takımı olması şundan kaynaklı. Rakibin üstüne giden, oyunu domine etmek zorunda olan bir Inter var. İsmi marka Inter olduğu için kapalı oynayamazsın bu ligde. beş tane takım var. Bu beş takım hani biraz Lazio hariç. Lazio çok çıkmıyor çünkü biliyorsunuz ve kalesini gole kapama konusunda önemli bir takım. Deplasmanlarda da rakip sahaya çok fazla gitmek durumunda. Burada Salernitana atar mı atamaz mı önemli. Ben Salernitana'nın da atacağını düşünüyorum. Salernitana bir, bu kazmalar tırnak içinde iki gol atarlarsa bir iki biter bence maç. bir ikilik skora göre de K G artı iki buçuk gol üstü bir doksan dört. Benim buradaki önerim bu. Yani siz ben hiçbir riske girmeyeyim, bu kazmalar zaten bir tane atacak, ikinciyi bekleyeyim diye düşünüyorsanız Inter tarafına deplasman bir buçuk oranına bile bakmadım. Normalidir zaten karşılaşmanın, onu alabilirsiniz. Ama benim burada size sunacağım oran bir doksan üçlük Salernitana'nın golüyle birlikte Inter'in atacağı iki gol. bir iki skora da doğrudan değerlendirmemi yapacağım. elli birim şeklinde e, sevgili dostlar, aklına yatanlar değerlendirme yapabilirler bu karşılaşma içinde. Lecce Napoli ile oynuyor. Ne oldu Napoli'ye bir anda? <clears throat> Lig bitti zaten aslında, çok kızmamamız lazım. Oynayalım yeneriz diye oynadıkları Milan'a karşı da oynadıkları zaman e, çok fazla gol gördüler. Milan da çok değişik bir takım. E, yani böyle şeyleri çok yapıyor. Sanki son dönemde hani Milan'ı biliyorsunuz deplasmanda sıfır iki çifte şans olarak Şampiyonlar Ligi'ndeki hafta, hafta içi Şampiyonlar Ligi var. Konuşacağız onları da. Değerlendireceğiz. Bildiğiniz gibi Şampiyonlar Ligi'nde sıfır iki çifte şansla Milan'ın tur atlayacağını ve döneceğini değerlendirmiştik. Artık bir Şampiyonlar Ligi takımı hüviyetine eskisi gibi dönen bir Milan'ın olduğunu da anlatmaya çalışmıştık. Ama geçen seneye baktığımızda da Inter daha iyi futbol oynarken Milan'ın şampiyon olduğunu da ben söylemiştim. Bazı arkadaşlarımız katılmıştı, bazıları katılmamıştı. Ama Inter değil, Milan istikrarlı bir şekilde en azından bu sene devam ediyor ve bu karşılaşmayı kazanması halinde de önemli bir e, avantaj sağlayacak. Niye önemli bir avantaj sağlayacak? Arkasında Inter var. Onlar da Salernitana ile işte dediğim gibi öyle oynamak durumunda. Gollü olacak ama mecbur, yani golsüz de olursa şöyle olacak yine. Inter on bir on iki tane pozisyona girecek, kaçıracak bunları ki oluyor, yapıyorlar. Offside'de duruyor Lautaro, dışarı atıyor. altı tane atacaksın ki Lautaro'ya bir tane atacak onu. Ondan sonra Lautaro Martinez dolaşıyor. Gol falan diye böyle hareketler falan yapıyor. <clears throat> Gene sinirim bozuldu. Lautaro Martinez duyunca değişiyorum ben. Şimdi e, Milan'ın elli bir puanı var. Inter'in elli puanı var. Roma'nın elli puanı var. Dördüncülük ve üçüncülük önemli burada. Şampiyonlar Ligi'ne gidebilmek amacıyla. O yüzden önemli bir karşılaşma sevgili dostlar. E, Milan tarafına baktığımızda, birazdan geçeceğiz Milan tarafında, hızlı geçelim diye söyledim. Şimdi Lecce ile Napoli oynayacak. Lecce gol atar mı atamaz mı? Bunu konuşmamız lazım burada. Yani Lecce'nin iç sahada oynamış olduğu oyun kötü bir oyun mu? Serie A'yı takip edenlere soruyorum. Lütfen yazsınlar. Bence değil. Lecce içeride tehlikeli bir takım. Napoli'de deplasmanlarda iç sahada oynamış olduğu kadar saldırmıyor. Ve Lazio'dan hep bahsediyorum. Neden bahsediyorum? Kalesini gole kapatma konusu. Hep ikinci sırada, ilk iki takımdan bir tanesi diyorum değil mi? Birinci sırada olan Napoli var. Bunu, savunmayı deplasmanda aşırı bir şekilde kontrol altında tutarak içeride altı kişiyle hücum etmiş olduğu oyunlarda Farklı oynuyor, biraz daha riske giriyor. Deplasmanda dört ila beş oyuncuyla çok fazla pas bağlantılarının ön tarafta olduğunu görüyoruz. O yüzden Lecce evet çok iyi bir takım içeride. Özellikle böyle oynayan takımlara karşı da bir tane falan bulabilir. Ama bulamama ihtimali de var. Yine sanki böyle iki üç golde kalacak bir mücadele bekliyorum. Napoli iki gol atabilir. Hepimiz hemfikirizdir. Ama Lecce atacak mı atamayacak mı? Bakın arada olduğum iki üç gol maçları son dönemde çok fazla gelmeye başladı. Sizler bundan çok fazla değerlendirdiyseniz ki yorumlarda geldi. Çok değerlendirenler var. Kazandınız. Ekstra tekli olarak da yine katıla takiplik olarak sundum ben Brighton maçını. Daha önce de olabilirdi. Rakip de atabilirdi. Bournemouth da atabilirdi ama sonlara doğru Mitoma'yı görmüşsünüzdür. Anlattığımız seviyede oynuyor zaten ve Brighton devam ediyor yoluna. Burada da iki sıfır olabilir. üç olabilir. iki bir olabilir. Bilmiyorum. Napoli kazanabilir tabii ki de. O dörtten sonra özellikle oynayabilir. iki üç gol riskine gidiyorum. Burada Napoli galibiyetini alırsanız kimse bir şey demez size zaten. Hemen oranına bakalım isterseniz Napoli'nin. bir kırk beş. Ha ben girmem galibiyetine. Onu söyleyeyim. bir kırk beş galibiyetine deplasmanda hiçbir takıma girmem. Evinde olabilir. Evinde bir kırk beş açmışsa belki alabilirdim. Ama bu deplasmanda bir kırk beş orandan Napoli galibiyetine oynamam ben. iki gol atabilir. Dep bir buçuk olabilir. Bunlar normal. Siz değerlendiriyorsunuz zaten ama ben diyorum ki maçın Napoli'nin yapacağı savunmayla birlikte ki bunu iyi gösteren bir takım. İlk yarıda özellikle yine yemez diye düşünüyorum inşallah Lecce'den. Maçı iki üç gol bandında kazanarak bitirebilme ihtimali var. bir seksen iki oranı var değerli dostlar. An itibariyle bakın yine çok yüksek bir oran. Yine bu dört karşılaşmayı alt alta koyduğunuzda otuz sekiz otuz dokuz oran yakalayabiliyorsunuz. İsterseniz böyle ufak denemelerde yapabilirsiniz. Evet. Antalya. Konya Antalya size sormuş olduğumuz kaç. Bu, bu maçı e, Spor Toto'da değerlendirdiğim için sakat sakatına cezası, cezalısına kadar. Niye konuşamıyorum ya? Konuşamıyorum. Yetişmem lazım çünkü bir yere de o yüzden. Sakat ve cezalısına kadar her şeyini anlattım. Sistemlerine kadar anlattım. Geçiyorum o yüzden. İki takım birbirine gol atar diyoruz efendim. bir elli. Normal beklenti şeklinde geçiyorum. Ama şu var. Konyaspor'un iç sahada e, böyle Antalya profili takımlardan da gol yememe ihtimali tabii ki de yüzde elli bir, yüzde elli iki bence. Onun riski zaten bir elli. Şimdi Konya'nın bu maçta gol bulamaması çok zor. Ben yüzde doksan dokuz atar diyorum Konya. Özellikle ilk yarıda bulur diyorum golü. Ee, ama Antalya'nın gol bulamama riski orada bir elli karşılıklı gol var. Neden? Çünkü Konya yine için, içeride iyi oynayan, bu oyunuyla birlikte, kendi oyunuyla birlikte savunmayı iyi yapabilen de bir takım. Hani bu hoca kaynaklı biraz sıkıntı yaşıyorlar. Bir de Antalya çok dinlendi.
Sakatı cezalısı da yok. Ama Güray falan geldiğinde tehlike de yaratabilir. Penaltı falan da alabilir. Bir de Haji Wright gerçeği var orada. O yüzden atarsa var olur. Hani onun riski. Antalya'nın golünün riski var burada. Antalyaspor'da atarsa karşılıklı gol var olabilir. Hatta ilk yarıdan bile bir karşılıklı gol var izleyebiliriz. İlk yarı bir buçuk üstü şeklinde de belki daha riske değerlendireceğimiz kombinlerde yazabiliriz bu karşılaşmayı. bir elli. Bu şekilde geçtik. Ve ev bir buçuk üstü uzaktan gözüken Milan'ın üç sıfır, iki sıfır indekslerini söyleyeyim. Bütün borsalarda iki sıfır olan bir maç. Milan'ın Napoli'ye kahvelerde konuşulanı söylüyorum. Geçtim hemen kahveye tırnak içinde. Napoli'ye bile dört gol attı Vedat abi. Empoli'ye mi iki gol atamayacak? Atar. Şöyle bir şey var. Fail to score dediğimiz bir terim yurt dışında. İç sahada gol atamadığı maç yok Milan'ın. Yine Vedat abi muhabbetinde Milan evinde her maçta gol attı Vedat abi. Hadi ya falan. Böyle bir e, analizden geçer bu karşılaşma. Dünya kamuoyunun beklentisi bu maç. Cuma günü. Size Empoli hakkında anlatmadığım şey kalmadı. Serie A'da en iyi beş tane takım içerisinde deplasmanda Udine'den başladı ki ilk yarı golünü vermiştim orada iki altmış oran. Önermiştim, vermiştim kelimesi yanlış. Önermiştim, yorumlamıştım. Siz aldınız. Empoli deplasmanda ilk yarıda gol atması Milan'a zor. Tamam ama çok tehlikeli bir geçiş takımı. Milan'ın önde oynayacağını kabul ediyor muyuz hepimiz? iki sıfır yapacaksa nerede oynayacak Milan? Önde oynayacak. dört attı mı? Attı. Beklenti bu yönde mi? Evet. Empoli'nin golü efendim. Bir gol. Empoli bu karşılaşmada bir gol atar bence Milan'a karşı. Kamuoyunun beklentisine göre belki iki sıfır değil ama iki bir olabilir. O iki biri normaldir. iki bir bu maçın benim açımdan değerlendirildiğim skorudur. Empoli'nin deplasmanda oynamış olduğu geniş alan oyunundan ve uzun top kontra atak futbolunu anlatmıştım Udine'de de. Önceki ve sonraki karşılaşmalarında da başarı sağlamıştık, anlatmıştık. bir altmış oranı var. Olmaz diyorlar yani. Peki ben diyorum ki ana kombinlerde değerlendirmeyeceğim zaten. Milan'ı da değerlendirmeyeceğim. Misli ana faaliyette falan değerlendirmeyeceğim. O yüzden en riskli kategoride gördüğüm karşılaşma ve Empoli'nin golü bana sistem e, dört beşte belki bir altmış oran getirecek gelirse ben Empoli'nin deplasmanlarda oynamış olduğu uzun e, kontratak futbolunu ve geniş alanda bulduğu zaman nasıl değerlendirdiğini bilen biri olarak de, e, böyle bir değerlendirmeye gittim sevgili dostlar. Sizlerin aklına yatarsa, siz diyorsanız Milan beş atar geçer, oynayabilirsiniz tabii ki de. Bu benim naçizane fikrimdi. Evet, anlatacaklarım bunlardı. yirmi beş dakikada programı sonlandırdım. İnanılmaz yüksek oranlarıyla Cuma gününü sermayelik olarak değerlendirdik. Dediğim gibi hepsi de yatabilir yine. Ee, herhangi bir iddiam yok çok fazla. Rahatlıkla çıktım. Moralliyiz biliyorsunuz. İnanılmaz iyi bir gidişatımız, keyfimiz de yerinde. Ben de bir halı saha liginde oynuyorum biliyorsunuz. Orada bir maçım var bu akşam. Maçta takip etmiyorum çarşamba günleri. Hepinize bol şanslar diliyorum ve panorama programını soranlar için de şunu söyleyeyim.
Radyo Spor'da Caner Aydaş bana bir köşe yaptı. Pazartesi geceleri ben bir saat on beş dakika Radyo Spor'da konuşuyorum. Ulusal bir radyo biliyorsunuz Radyo Spor. Orada e, daha önceden Eyüp abiyle birlikte de konuşuyorduk. Vedat Parlak'la da yine cuma günleri e, program yapıyoruz. Panorama programlarında anlatacaklarımın çoğunu orada anlattığım için burada yapasım gelmedi aslında. Bugün bir toplantı yaptık burada arkadaşlarla. Abi gerek yok. Cuma günü de iyi bir bülten var. Cuma'yı istersen bir yorumla dediler. Ben de o şekilde hem sizlerden gelen taleplerden hem de arkadaşlarımın yönlendirmesiyle bu yönde bir e, detay e, sunmaya çalıştım sizlere. Bir içerik sunmaya çalıştım. Naçizane fikirlerimdir. Umarım beğenmişsinizdir. E, rızkınızla çok fazla e, borç alarak yüklü miktarlarda falan lütfen oynamayın çok fazla. Futbolun içinde kalarak bizler gibi takip ederseniz bu bahis iddaa middia muhabbetinden de çıkmış olursunuz. Çünkü ben anlattıklarımın gelmesinden dolayı haz alıyorum. Tutup tutmamasından dolayı değil. Bunu zaten beni yıllardır, beş buçuk yıldır takip eden değerli takipçilerimiz, bizleri bugüne getiren değerli takipçilerimiz iyi biliyorlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sizlere de çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın efendim. Perşembe günü, cumartesi ve pazar içerikleriyle Perşembe gecesi sabaha kadar çalışacağım. Yine çok çalışacağım. Yine tam detay anlatacağım. Yine otuz beş kırk dakika anlatacağım. Yine rekor kırmayı deneyeceğiz. Çalışacağız. Olur mu olmaz mı göreceğiz. Perşembe günü karşınızda olacağım önemli içeriklerle. Hoşçakalınız.